Telefonuna gelen mesajda Ramazan bayramı için yapılan çekilişte cep telefonu kazandınız yazıyordu ama bunun için doksan dokuz lira para ödemesi istendi. O da koşa koşa parayı yatırdı ve kapısına kargo ile gelen kutuyu büyük bir heyecanla açınca bakın içinden ne çıktı.
Kutunun içinden telefon çıkmasını bekliyordu. Ama bir sünger, bir krem, sahte hediye çeki, çalışmayan bir saat, oyuncak yüzük ve bir seccade çıktı.
Saat, yüzük, secdede.
Ramazan Kalınsazlıoğlu cep telefonu kazandınız mesajı üzerine verilen numarayı aradı. Adres bilgilerini verdi ve gelen kargoyu doksan dokuz lira ödeyip teslim aldı. Beklentisi büyüktü.
Bunlar diyor ki büyük şirketlerin dedi yapmış olduğu bir kampanya var dedi. Bu kampanyadan dolayı sadece dedi doksan dokuz milyon yani para ödeyeceğiniz bir dedi. İşte iki tane gözlük, iki tane e, parfüm dediler. Bir tane tek taş yüzük dediler. Altın kaplama dediler. Bir tane saat dediler. Ben de gelsin bari.
Büyük bir heyecanla kutuyu açtığında gözlerine inanamadı. Yüzük vardı ama oyuncaktı. Saat de vardı ama bozuktu. Krem ve sünger ise hiç beklemiyordu. Seccadenin değeri ise üç liraydı.
Allah'tan gibi bunu göndermişler.
Soluğu Tüketici Hakları Derneği'nde alan Kalınsazlıoğlu onurunun kırıldığını ve konuyu gerekli her merciye şikayet edeceğini söyledi.